Yalan şahitlik çoğalacak ve kitmanı şahadeti hak, şahitlik gizlenecek ya. Taraf tutulacak. Doğruyu biliyor ama işine gelmiyor. Kesetün nisa ve kılletür rical, kadınlar çoğalacak, erkekler azalacak çünkü savaşlar olacak, erkekler savaşta ölecekler. Kesetün mevtül fec'eti, ani ölümler olacak. Aa işte kalp krizine gitti. Buna kıyamet alametleri, trafik kazaları vesaire. Vuku'un tenakürü beynen nas, insanlar arasında tanımamazlık. Ama birbirini tanıyorlardı. Tanımamazlık olacak. Aynı apartmanda birbirine haberleri yok. Kesetül metar, yağmurlar çoğalacak ama faydasız, zararlı, fesat eden ve kılletün nebat, fakat bitkiler azalacak. Bereket yok. Kelamus sibai ve cemadatil insan, yırtıcı hayvanlar ve cansız varlıklar insanlara konuşacak. Ha şimdi bakıyorsun. Koymuş böceği orada kayda alıyor. Tescil ediyor. Fethül Konstantiniye, İstanbul'un fethi, Konstantiniye'nin fethi, bu da kıyamet alametleri. Kıtalü Yahudi, Yahudilerle savaşılacak ve Yahudiler artık kaçacak delik arayacaklar. Bunlar kıyamet alametleri.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.